Çalışma Yaşamı programından hepinize merhaba sevgili Tele1 Televizyonu izleyicileri. Sevgili izleyicilerimiz, bu haftada her hafta olduğu gibi çalışma yaşamının gündeminde yine birlikte gezineceğiz. Önce küçük bir haber turu yapacağız. Hafta boyunca çalışma yaşamında meydana gelen haberlere bakacağız. Ve tabii bu haftada bir konuk ağırlıyoruz. Bankacılık sektörü biraz ön plandaydı bu hafta, biliyorsunuz işten çıkartmalar yoğunlaştı ve sendikaları pek çok gazeteye tam sayfa ilanlar vererek işten çıkarmaları durdurma çağrısında bulundu. Konuyla alakalı biz de bugün bir konuk davet ettik. Sayın Uğur Durak bizimle birlikte, eski bir bankacı kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Paramedya yazarı, tabii kendisini daha yakından tanıyacağız ilerleyen dakikalarda. Küçük bir haber turu yapalım izninizle. Ardından sizinle olan sohbetimize geçelim.
Peki.
Peki şimdi tabii yaşı benim yaşıma yakın olanlar bankacılığı çok itibarlı, değil mi? Sağlam bir meslek olarak bilirlerdi vakti zamanında.
Evet. Dışarıdan bakıldığı zaman avantaj dolu bir meslek olarak gözükür.
Evet. Benim ailemde de var emekli bankacılar tabii. Ve hadi bir bankaya kapağı atmak önemli bir şeydi tabiri caizse.
Evet.
Sağlam kurumlar, hani hükümet gibi sağlam kurumlar olarak algılanırdı. Sosyal hakları yerindeydi. Sendikal ortam, hani 12 Eylül öncesi sonrası tabii ki sendikal yaşam tamamıyla sekteye uğradı.
O tartışılır ama baktığımızda
O ayrı bir konu ama baktığımızda son yıllarda, son hatta 15 yılda belki de diyebiliriz. Yani sizin içinde bulunduğunuz yıllar buna dahildir.
evet.
Bankacılık sektörü sürekli itibar kaybetti. Yani çok ciddi kriz dönemlerinde toplu işten çıkarmalar oldu. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemde 40 bin kişi bankalardan işten çıkarılmıştı ve bu insanlar, evet, bravo, başka yerlerde de iş bulamıyor bankacılar.
2008, 2001, 2008 krizlerinde yüksek kişiler çıkartıldı.
Yani böyle bir şey var.
Ne yazık ki.
Spesifik bir alanda çalışıyorlar, orada uzmanlaşıyorlar.
Nitelikli iş gücü aslında işsiz bırakılıyor. Bilinçli bir şekilde işsiz bırakılıyor.
Evet.
Bugün aslında sorduğunuz ve konumuzu gereği hani bankadaki yaşama baktığımızda ve sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi bankacılığın itibarına baktığımızda trend aşağıya yönlü gidiyor. Bankacılık artık itibarlı bir meslek olmaktan çıktı ki insanlarda şu soru ortaya çıktı. Bankacılık bir meslek mi? Eskiden bankacılık bir meslekti çünkü hayatı tanımanız, müşterinize dokunmanız, müşterinin yaptığı işle ilgili bilgi sahibi olmanız, entelektüel bir hayat sürmeniz istenirdi sizden. Çünkü hayatı ve ekonomiyi okumanız istenirdi. Artık teknolojik gelişmelerle birlikte dediler ki sizin bunları bilmenize zaten gerek yok. Sistemler ve robotlar bunu halledecek. Kaldı ki banka...
Değil mi? Araya girmek istiyorum. Yani bir dönem şunu biliyoruz.
Taşeron işçi, gişe memuru olarak çalıştırıyordu bankalar.
Evet, dışarıdan dışarıdan saatlik, günlük.
Dışarıdan alıp asgari ücret seviyesinde. Yani sınavlarla üniversite mezunu insanları istihdam ediyorsunuz. Gişe yetkilisi oluyorlar.
Evet.
Yani hiçbir geleceğin olmadığı.
İşte sonuç şurada ortaya çıkıyor. Bankacılık artık bir meslek değil. Çünkü bunun en güzel örneğini de şöyle veriyoruz. Ben katıldığım toplantılarda ve bunu anlatırken şu an meslekte olan veya bu mesleğe girmek isteyen gençlerle bir araya geldiğimde şunu söylüyorum. Bir kere bankacılık bir meslek değil. Bunu meslek olarak görmemek lazım. Bankacılık artık veri işçiliği. Yani size bir masa veriyorlar, bir bilgisayar sunuyorlar. Aldığın veriyi, datayı bilgisayara giriyorsun. Sistem sana anlamlı bir bütün çıkartıyor. Bu kredi ise sonucu ya evet oluyor ya hayır ya da şartlı evet. Sen de bunu müşteriye dönüyorsun, aldığın cevabı veriyorsun. Kesinlikle bir meslek değil. Meslek olabilmesi için kişinin bunu meslek olarak, kendimden örnek vereyim. 16 sene ben bu mesleği profesyonelce yaptım. Türkiye'nin büyük bankalarında yaptım.
Hı hı.
İşsiz kaldığım gün şunu farkına vardım. Ben aslında bir meslek erbabı olmamışım. Sadece veri işçiliği yapmışım. Çünkü bir terzi olsanız Edirne'den Kars'a işte makas, iplik ve buna benzer ürünlerle işinizi her yerde yapabilirsiniz. Hatta dilini dişini bilmediğiniz yabancı bir ülkede dahi terzilik yapabilirsiniz. Ama bankacıysanız veya bu mesleğe kendinizi yıllarınızı vermişseniz günün sonunda bir meslek sahibi olmuyorsunuz. Çünkü bir bankaya ihtiyacınız var. Bankacılık yapabilmeniz için.
Hı hı.
Bu da çok enteresandır. Çünkü bir işçisiniz. Bankacılığın kendine has kanunu vardır. Bankacılık kanunu. Orada sizi meslek çalışanı olarak görmez, işçi olarak görür. Yani bir fabrikadaki mavi yakalıdan bir farkınız yok. Kuralları, kaideleri olan bir sistemde sadece datayı işliyorsunuz. Önünüze sunulan verilerden anlamlı bir bütün çıkartıyorsunuz. Meslek değil zaten. Hani baktığımızda.
Evet. Peki yani bu kötü gidişatın nedenleri üzerine isterseniz biraz duralım.
Tabii.
Yani niye böyle acımasız çalışanına karşı bu kadar hoyrat hale geldi bankalar? Yani pek çok serzenişi, işte daha önce Plaza Eylem Platformu'ndan arkadaşlarla burada programlar yaptık. Başka mecralarda yaptık, bir günde yaptık mesela. Ve şunu net bir şekilde görüyoruz ki bankacılık sektörü özellikle işten çıkartmalar, işte mobbing uygulamaları, doğum izninden dönen kadın çalışana bezdirmeye ve istifaya zorlamaya yönelik davranışlar gibi gibi.
Süt izni verilmiyor doğum iznindeki arkadaşlara işe döndükten sonra.
Evet, yani insan kaynaklarının fonksiyonlarına bakıyorsunuz. Ne kadar şaşalı esasında, değil mi? Çalışanları motive etmek, çalışanlar bizim en değerli varlıklarımız, tek sermayemiz filan. İnsan kaynakları departmanları işçilere aba altından sopa gösterip onları en ucuz tazminatlarla işten çıkartmaya yönelik uygulamalarda uzman hale gelmiş cellatlar haline tabiri caizse dönüşüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve bunu en çok bankacılık sektöründe yaşıyoruz.
Muhakkak bankacılık sektöründe Olması gereken kurallar hep Amerika'dan, Avrupa'dan verilir ama ülkemize dönüp baktığımızda Amerika'dan, Avrupa'dan verilen bu örnekler aslında bizim kendi realitemiz olan Afrika'dan beter durumda. Çünkü şu an Türkiye'de bankacılık üretimin Çin'i durumunda. Avrupa'da ve Amerika'da yapılmayan uygulamalar, personelinize yapmamanız gereken davranışlar bizim ülkemizde ne yazık ki fazlasıyla yapılıyor ve bunu engelleyecek bir mekanizma yok. Karşısında duramıyorsunuz. Durmaya kalktığınız zaman zaten sizi sistem bir şekilde yok etmeye çalışıyor. Varlığınızı çok fazla sürdüremiyorsunuz. Bir de hayatın gerçeği var. Çalışmak zorundasınız, ailenize bakmak zorundasınız.
Evet.
İşsizlik var. İçerideki de mutsuz durumdan ama sesini çıkartamıyor. Dışarıdakiler de içeriye girmek istiyor. Yani bankacı olmak istiyor ama neye girdiğini, ne yaptığını bilmiyor. Şu an yeniden kuralların, yeniden kartların dağıtılması lazım ki sistemin ve sektörün bir üst duruma çıkabilmesi açısından daha çalışılabilir, daha insanca çalışılabilir bir hale gelmesi için aslında tekrardan gözden geçirilmesi gerekiyor.
Yakın bir geçmişte ben şeyi hatırlıyorum. Yani fazla mesailerle alakalı bankalarda bir denetim gerçekleşmişti galiba Çalışma Bakanlığı.
Evet, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaptı.
Çünkü o konuda da çok şikayet vardı. Fazla mesai ücretlerinin alınmamasıyla, ödenmemesiyle alakalı.
Ödenmiyor.
Peki o zaman dilerseniz şimdi sizin yaşadığınız somut örneğe dönelim.
Peki.
Yani önümüzde canlı bir örnek var çünkü bankacılık sektöründe çalışanlara işveren baskısı, hedefler, değil mi?
Evet, hedef baskısı, zaman baskısı, sürekli bir mobbing uygulamaları hayatımızın gerçeği.
Performanslar, zaman baskısı, mobbing uygulamaları ve bununla nasıl mücadele edileceğine dair de sizden tabii ki pek çok izleyicimiz, pek çok sektör çalışanı ciddi geri beslemeler alacaktır mutlaka bu program sayesinde.
Peki, ben de buna aracı olursam ne mutlu bana. Çünkü bilgi paylaşıldıkça artar, çoğalır.
Çoğalır.
Öncelikle biz hep sonuca üzülüyoruz. Yani başımıza bir olay geldiği zaman üzülüyoruz. Ah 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 tüh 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 dememiz bizim aslında yapımızda var. Bir şeyler sonuç, yani bu istenmeyen sonuç başa gelmeden önce aslında önlem alınsa belki daha iyi sonuçlar alınabilir. Mesela şu an işten çıkartmalar var bankacılıkta.
Evet.
İnsanlar, bunlar çok gizli şeyler de değil. Yani kamuya bildirilen, bilançolarda açıklanan rakamlar.
Yani bir de özür dilerim, sendikada iş olan olduktan sonra gazeteye ilan veriyor.
Tabii yani ölen ölmüş, olay bitmiş.
Yani sendikanın görevi bu değildir tabii ki.
Olurken aslında karşısında durulması gerekiyor.
Ya da olmasının öncesinde.
Olması gereken bu ama dediğim gibi biz sonuca üzülüyoruz. Misal bugün 2019 3. çeyrek mali verilerine göre bir bankanın 627 kişiyi çıkarttığı kamuoyuna paylaşıldı ve devamı da geldi bu işten çıkartma ve gündem oldu. Son 10 gündür işte buna bağlı olaraktan sendikada harekete geçti.
Peki bu kadar kişi işten çıkartılmadan önce bu kadar kişi neden işe alındı? Yani aslında sonucu görmek istiyorsak başlangıcına dönüp bakmamız lazım. Ülke pazar açısından, bankacılık açısından muazzam bir pazara sahip. Hangi banka bugün gelirse gelsin ürününü de satar, bankacılık hizmeti de verir. Bunun için personel de almak zorunda. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda 2008 yılını baz alalım burada. Bir 10 sene öncesine geri dönelim. Para bolluğu var, ucuz para bolluğu var. Bankalar, hatırlarsınız, siz benden daha iyi bilirsiniz. Mahalle aralarında 7 kişilik, 8 kişilik ufak şubeler açıyordu.
Estağfurullah.
Ve tabana yaygın olaraktan müşteriyi daha çok içeriye çekmek adına bu şubeleşme yarışına girdiler.
Yarışı.
Hatta çok enteresandır, bankalar şey yapıyor, işte 1000 şubeyi geçtik, işte biz de 1000 şubesi olan banka olacağız. Tamam, çok güzel oldun, o yıllarda o yarışa girdin ama bugün o yarışın acı faturasını çalışanlarına kesiyorsun. İnsanları para bolluğunda ucuzken aldın, çalıştırdın, şu an para pahalı, ekonomi istenilen şartlarda ilerlemiyor, para satamıyorsun, asli görevini yapıyorsun ve çalışanın senin sırtında ağırlık olmaya başlıyor. Ve her işletme illaki ayakta kalmak adına personelleriyle yolunu ayırabilir. Bunda ciddi anlamda bir sorun yok. Evet, aklı başında hareketlerle karşındakine değer vererekten yolunu ayırabilirsin. Ama bugün geldiğimiz noktada ciddi anlamda bir baskıyla, bir diretmeyle ayırmayı seçiyorlar ve bunu yaparken insanlara mobbing yapıyorlar, tehdit ediyorlar, geleceklerini tahakküm altına alıyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? İkna odaları kuruyorlar bir kere.
İkna odaları.
İkna odaları kuruyorlar çok. Çünkü Bankalar Birliği'nin olsun veya Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun olsun dataları ne yazık ki gerçeği yansıtmaktan çok uzak. Çünkü ikna odalarına geleceğim burada.
Hı hı.
Kişilerle yollar ayrılmak istendiği zaman tehdit ediliyor. Bir odaya çağrılıyorsunuz. Üç tane yönetici sizi karşınıza alıyor. İşte hedeflerini tutmuyor, performansın yetersiz, seni izlemeye alırız, işte şunu yaparız, bunu yaparız. Kişi bir anda kendiyle baş başa kalıyor. Ve diyorlar ki güzel ayrılalım. Yani tehditin adı aslında burada güzel ayrılalım cümlesinin adının altında yatıyor.
Güzel ayrılmak.
Nedir güzel ayrılalımın şeyi? Diyorlar ki eğer ki sen çalışmakta, burada kalmakta, istifa etmemekte kararlıysan biz sana sudan sebeplerden iki tane yazılı uyarı veririz ki kanun koyucu ve buna izin vermiş, yazılı uyarı verebiliyorsun diyor. Sudan bahanelerle iki yazılı uyarı veriliyor.
Ama şunu da hemen belirtelim ki yani altı boş uyarıların hiçbir yasal bakımdan önemi yok.
Tabii mahkeme intikal ettiği zaman düzeliyor onlar.
Yani kamuoyunda bir yanlış algılama oluşuyor. Yani şöyle hani ikinci sarı karttan kırmızı kart vardır ya futbolda.
Evet.
Sanki öyle bir şey değil bu yani. Siz bana Kasıtlı olarak ki mobbingin içerisinde bu var zaten biliyorsunuz. Yani bezdirmeye yönelik sistematik davranışlardır.
Evet.
Sürekli uyarı, sürekli uyarı. Ama sebep yok ortada, doğru dürüst bir sebep.
Ortada zaten bir sonuç yok.
Evet, onu
Günün sonunda insanlar bu baskıya dayanamıyor. Bu uyarılar, bu ikna odalarında teklif edilen şartları kabul etmek zorunda kalıyor. Diyorlar ki size yasal haklarınızı verelim, kıdeminizi, ihbarınızı verelim. Bir de dalga geçer gibi iki brüt maaş verelim, yollarımızı ayıralım. Ya yollarını ayırmak istediğin kişi senin kurumuna 15 sene, 20 sene emek vermiş insanlar. Bir genç olarak girip orta yaşlı, yani biraz daha olgunlaşmış yaşlardaki insanlar ikinci bir seçenek bulmaları çok zor hayatta kalmaları için.
kaldı ki bir de emeklilik yaşları da yükseldi biliyorsunuz.
Aynen öyle. Yani
Yani insanlar kademeli olarak giderek 2008 yılında hayata geçti, 2006'da yasa çıktı ama 2008'de 65 yaşında emekli olacaklar. Uzun vadede ilk defa sigortaya girenler.
evet, evet.
Peki bu insanlar nasıl iş bulacaklar da çalışacaklar? Sokağa atılıyorlar.
Aynen öyle ve şurası çok önemli bence. Bu yine ikna odalarında şu söyleniyor. Şartlarımızı kabul etmezsen bir sonraki kuruluşuna olumsuz referans veririz. Bakın, referans kirliliğiyle tehdit ediyorlar.
Ki bu yasal bir suç.
Bu büyük bir suç ki ben bundan dolayı dava açtım. Şu an benim davam devam ediyor. Ben işe iade davamı kazandım. Haksız bahanelerle iki uyarıyla çıkarttım. Kanun koyucu önünde, Türk mahkemeleri önünde kanıtladım. Bütün o savları çökerttim. Şu an mobbing davasıyla uğraşıyorum ve mobbing davasında da ciddi anlamda bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Belgesiyle yapılanları ispat etme noktasında. Çünkü kişiler burada ne yapacaklarını bilmiyorlar. Başlarına gelmeden önce önlem almıyorlar. Kimse bilgilendirmiyor. Bugün Google'u açın, mobbingle ilgili ne yaparım? Bundan bir sene öncesinde hiçbir şey yoktu. Evet, ben Google'a bir şeyler yüklüyorum. Kendi sitemden olsun, YouTube kanalımdan olsun.
Hı hı.
En azından insanlar bir şeyler öğrensin. Bununla nasıl mücadele edebiliriz? Çünkü mobbingle mücadele edebilmek gölgelerle savaşmak.
Çok ciddi bir psikolojik süreç değil mi? Savaş.
Muhakkak kişinin aile huzuru gidiyor. Bu huzur gittiği için işte huzur kalmıyor. İşte huzur olmadığı için kişi neredeyse intihara kadar götürüyor.
O travmalar işten ayrıldıktan sonra da devam ediyor.
İntihara kadar götürüyor. Mobbing bir cinayettir aslında.
Ve evet, yaşanılan olaylar var yani.
Evet.
Değil mi sizin bankacılık sektöründe?
Geçtiğimiz hafta bir öğretmen kardeşimiz biliyorsunuz,
Atanamayanlardan.
yok görevdeki sözleşmeli öğretmen kardeşimiz 6. kattan kendini bıraktı. Ölümü tercih etti. Çünkü o kardeşimize sunulan şey şu, işte sözleşmeli personel, sözleşmeli öğretmen, işte sizin çalışma hayatınız bizim iki dudağımızın arasında pamuk ipliğine bağlı çalışıyor.
Ne yazık ki.
Sürekli sen bir insana baskıyla bu şekilde gidersen, insan bu yani bir hayat yaşıyor. Duygusal olarak çöküntüye girmesi çok normal.
Ve insanlar bu yüzden ne yazık ki intiharı seçebiliyor ve bunu uygulamak mobbing bir cinayet oluyor günün sonunda.
Seçebiliyorlar ki evet. Yarın da tabii bu arada Öğretmenler Günü, değil mi?
Evet.
Onları da buradan şimdiden tebrik ederim. Tabii çok acı bir olayla andık bugünü ama evet, ciddi bir problem sözleşmeli öğretmenlik meselesi de.
Keşke anmasak ve son olsa. Evet.
Bu insanları bir de KPSS'ye sokuyorlar tekrar.
Tabii.
Yıllardan beri vekil öğretmenlik ya da sözleşmeli öğretmenlik yap. Onları da ağırladık burada. Çalışma Yaşamı programı çalışma hayatından her kesimin sorunlarını her hafta gündeme taşıyan bir program.
Evet.
Öğretmenlerimizi de ağırladık daha önce burada.
Dediğim gibi bankacılık sektöründe kartların yeniden dağıtılması lazım. Yani binlerce şube açıyorsun, binlerce şube kapatıyorsun. Şu an tüm bankalar, yani bunun şeyi yok, ayrımı yok, isim vermemize gerek yok. Açın bakın bilgileri, göreceksiniz zaten. Hepsi şube kapatıyor ve kapatmak zorunda. Çünkü eski karlılıklar yok, eski müşteriler yok. Sen niye para kazanmadığın bir yeri kapatmak zorunda? Ama kapattığın mekan içerisinde insan barındırıyor. O insanı sırtında taşıyamıyorsun. Evet, kapatma kararı al. Avrupa uygulamalarından bahsedeyim. Avrupa'da eğer böyle bir karar alınacaksa, personel azaltımına gidecekse öncesinden personel karşılarına alınıyor, mülakat yapılıyor. Bu süreci kolay atlatması için gerekli mentörlükler veriliyor. Ama bizde öyle değil. Bizde odaya çağrılırsın veya öğlen yemeğine çıkmadan önce, bu son geçtiğimiz haftalarda öyle oldu.
İkna odasına.
İkna odasına çağrılırsın. Sana bir zarf uzatılır. İçeride yöneticilerin bekler. Ve günün sonunda işinden kaybolursun.
Peki Uğur Bey, isterseniz son 10 dakikaya doğru girdik. Hani faydalı olabilmek bakımından şöyle madde madde mobbinge uğrayan, işten atılma tehlikesiyle karşı karşıya ya da istifaya zorlanan insanlarımızın neler yapması gerektiği üzerinde önerilerinizi alalım.
Hı hı.
Hani hukuksal yolu nasıl takip etsinler?
Tabii.
Bir kere herhalde en önemli başarı şansı burada iyi bir hukukçuyla devam etmek, konuyla ilgili uzman bir hukukçuyla, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü hukukta da nasıl doktorlar tıpta uzmanlaşıyor, hukukçuların da belli alanlarda uzman olması gerekiyor ki tam teşhis ve tedavi yöntemini uygulayabilsin.
Bravo. Ki mobbing davaları ülkemizde son yıllarda ortaya çıkmış davalar.
Son 5 yılda artmaya başladı.
Özellikle
Son bunun 2 yılına baktığımız trend geçmiş 5 yılın neredeyse 3 katı 4 katı da artarak geliyor. Çünkü bu insanlar ne yaşadığını artık isimlendirebiliyor.
evet,
Eskiden bilmiyordu, mobbingi bilmiyordu. Şimdi mobbing bir kavram olarak beyaz yakalıların hayatına ne yazık ki ben buna şey diyorum, iş yeri terörü ve yaşayanlar için de iş yeri kanseri.
kabusu.
Yani bu kansere yakalanacaksınız. Çünkü küçülmeye giden bir ekonomi var ve sizi de üzerinde taşımaktan yorulan bir patron var. Sizi çıkartmak için size farklı bezdiri yöntemleriyle gelecek. Buna karşı uyanık olmaları gerekiyor.
Evet.
Bir kere öncelikle mobbingin tam tanımını yapmamız lazım. Yani her şey mobbingin içerisine girmiyor.
Değil.
6 aydan uzun Süreklilik ve sistematik bir şekilde size gelmesi gerekiyor bunun. Burada bunu yaşayan kişiler öncelikle bir ajanda tutsunlar. Mobbing ajandası diyorum. Not alsınlar. Günü, saati, ortamdaki kişileri. Çünkü yarın bir gün yargıya gittiği zaman bunlar delil teşkil edecek.
Tabii ki.
Ve
Ama tanık her zaman sorun oluyor değil mi?
tanık konusunda aslında şöyle bir şey var. İnsanlar, iş yerindeki kişiler işlerini kaybetmemek için mobbinge uğrayan arkadaşlarını görmezden geliyorlar, duymazdan geliyorlar. Yani üç maymunu oynuyorlar.
Ne kadar acı.
Çünkü işlerini kaybetmek istemiyorlar. Dediğim gibi mobbinge uğrayan kişi mobbing ajandası tutacak günüyle saatiyle, bunun sistematik ve sürekli olduğunu kanıtlamak zorunda ve en önemlisi bilgi belge toplama konusunda gerekeni yapacaklar. Çünkü artık maille taciz ediliyorsun. Sıralamaların geliyor. O mail çıktılarını muhakkak alsınlar. Çünkü başınıza bu iş geldiği zaman dur geriye döneyim bakayım deme şansınız yok.
Örneğin bir ihtar verildiğinde o ihtarın bir nüshasını almak hakları zaten.
Tabii ki. Tabii ki alması gerekiyor ve artık bankacılık sadece 9-6 değil, WhatsApp grupları var. WhatsApp gruplarından da taciz ediliyorsunuz. Saat 21 sularında müdürünüzün canı sıkılıyor. Yarınki toplantıyla veya yarınki bir işle ilgili size bir şey sorabiliyor veya o gün yaşadığınız konuyla ilgili uzatıp sizin özel alanınızda sizi rahatsız edebilme boyutuna geliyor. Evet, o WhatsApp görüşmelerinin muhakkak bir kaydı alınsın. Bir de normalde ses kaydı diyoruz burada.
Evet, orada biraz problemler var ama
Burada bir problem var ama burada artık hakimlerimiz konuya son derece yatkın.
öyle mi?
Tabii, tabii ben onu birebir gördüm.
Yani sizin olayınızda yaşandı mı böyle bir şey?
Bir kere olaya hakim olduğu için neler gerektiğini iyi süzgeçten geçirebiliyor. Söz uçar yazı kalır mantığıyla ikna odalarına veya buna benzer tehdit odalarına çağrıldığınız zaman üst yöneticilerin size bütün geçmişinizi sorgulayabiliyor. Rahat bir şekilde, fütursuzca yani. Odada konuşulanları buyurun bana yazılı verin dediğinizde ise kimse öyle bir şeyin olduğunu ispat edemiyor. Evet, o odaya giriyorsanız eğer kayıt alın. Normalde Türk Ceza Kanunu'na göre 133-2 kişiler arasında kayıt almanın suç olduğunu belirtir ve bunun yapılmamasını emreder.
Evet.
Ama Yargıtay içtihatlarına ve Yargıtay 14. Ceza Dairesi'nin bununla ilgili baktığımızda şunu söylüyor.
Hukuk dairesi.
İşçinin iş yerinde uğradığı baskı, şiddet veya kötü durumları ispat edebilmesinin başka bir mümkünatı yoksa ses ve görüntü kaydı alması örnek davalarla onanmış durumda. Yani Yargıtay'ın kararı var burada.
Evet. Bu söylediğiniz önemli bir ayrıntı.
Ciddi anlamda önemli ve ikna odalarına giren kişilerde şöyle çok enteresan, bankalar da bunun karşısında önlem alıyor. Kişilerin çantasını sokmasını, telefonunu sokmasını engelliyor. Çünkü biliyorlar günün sonunda nereye gideceğini. Bu da anayasal bir haktır. Anayasanın haberleşme maddesi 22. maddesine göre suçtur. Haberleşme özgürlüğü vardır. Sen bir çalışanın telefonunu İçeri al alma gibi bir hakkın değildir ama ne yazık ki ve ne yazık ki karşımızda tüm kurallara hakim, başına gelecek olası şeylerden kendini korumak isteyen bir yapı var.
Aslında peki sesli düşünüyorum.
Evet.
Şöyle bir hakkı var çalışanın. Beni ikna odasına çağırdılar. Ben de açık açık cep telefonumla gelip bu görüşmeyi kayıt almak istiyorum dese ya o görüşmeden vazgeçecekler, değil mi?
Evet.
<laughs> Değil mi? Bu da bu yöntem yani. Çünkü orada nelerin yaşanacağını üç aşağı beş yukarı biliyoruz.
Tabii.
Belki de bu yöntemi uygulamak lazım.
Ama o zaman o yöntemi seçildiği zaman da bu sefer tamam ikna odasına girmiyorsunuz ama yaşarken yok sayılıyorsunuz. Yani sizinle dalga geçiliyor veya bir toplantı içerisindeyken fikirleriniz önemsenmiyor. Size söz hakkı geldiği zaman bir şayayla hani geçiştiriyorlar olayı. Bu bile düşünebiliyor musunuz? Yani çalıştığınız ortamda sizi yalnızlaştırmaya, sizi yok saymaya götürüyor.
Tabii izole etmeye yönelik.
Kişi eğer güçlü bir yapısı yoksa, psikolojik olarak da artık dip noktasına geldiyse oradan kaçıp gitmeyi. Çünkü gücünüz varsa savaşabilirsiniz. Gücünüz yoksa savaşamazsınız.
Evet, yani bu istifa yöntemini de tercih eden ne yazık ki çok fazla oluyor ki bütün haklarını bırakmak durumunda kalıyor.
Evet. Evet, aynen öyle. Çünkü istifayı şey olarak görüyor. Kaçış, kurtuluş ve işin kötü tarafı bir tehdit var. Diyor ki ben diyor 30 küsur yaşındayım. Aynısı bana yapıldı. Bunu yaşadım da 38 yaşındaydım. Başka gittiğin kurumlara karşı kötü referans veririz dediler. Şimdi ben mücadele etmeyi tercih ettim ama bir başka arkadaşım bunu mücadele etmeyeceğim dedi. Tamam dedi. Çünkü hayatı sürdürmem, mücadele etmem lazım dedi yani para kazanma açısından. Ve şartlarını kabul etti. Ve bu kişiler böyle şartları kabul eden kişileri gördükçe daha çok besleniyorlar. Çünkü güçlü daha da güçleniyor. Hakkını kaybeden, ezilen daha çok eziliyor.
Evet.
Burada birlik olmamız lazım. Ciddi anlamda bu bir suçtur, insanlık suçudur. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz ve ben kendi YouTube kanalımdaki videolarımla da kişilerin buradaki haklarını, ne yapabileceklerini anlatmaya çalışıyorum. Bir de Alo 170'ten bahsetmek isterim.
Evet.
Hiçbir şey yapamasanız iş yerinizde psikolojik baskı ve buna benzer olaylar veya iş kazalarına sebebiyet verecek olaylarda hiç çekinmeden Alo 170'i arasın çalışanlar. Orada bilgileriniz gizli kalıyor ve direkt bakanlığa düşüyor. Sonuç olarak bir hayat kolay kaybedilmemeli. Bununla ilgili ellerinden geleni ciddi anlamda yapmalarını tavsiye ederim.
Tabii ki. Tavsiye edersiniz.
Ve bunların biz birlik olursak bunun üstesinden gelebiliriz.
Gelebiliriz. Peki o halde dilerseniz programımızı kapatırken bu sizin sosyal medya üzerindeki Adreslerinizi tekrar verelim ve sizi buradan izlemeye devam etsinler.
Peki.
Hatta size kişisel olarak da sorabilirler, değil mi?
Tabii tabii.
Yani sizin de
Mailleri cevaplama sürem en fazla 1-2 saattir. Muhakkak okuyorum. Çünkü o insanlar tutunacak bir dal arıyorlar. Ben hemen ulaşmaya çalışıyorum. Telefon numarası istiyorum. YouTube kanalımdan bahsedeyim. Hedef tutulması.
Hedef tutulması diye mi yazacaklar YouTube'da sizi ararken?
YouTube hedef tutulması yazdıkları zaman kanalım ortaya çıkıyor.
Tamam.
Hedef tutulması, YouTube'da hedef tutulması.
Alt yazı olarak da arkadaşlarımız verebilirseler.
Uğurdurak34@gmail'den bana maille dönüş yapabilirler.
Uğurdurak at durak 34 gmail.
uğurdurak34@gmail'den direkt
Peki Uğur Bey, çok teşekkür ediyorum bugün gelip bize bu konularda açıklamalar yaptığınız için ve olası başına benzer hadiseler gelecek insanlarımızı, ki gidişat hakikaten kötü, işsizlik konusunda özellikle bilgiler için ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çağırdınız ben de.
Sağ olun.
Seve seve geldim.
Peki. Sevgili izleyicilerimiz, bu haftaki programımızın da böylece sonuna geldik. Sayın Uğur Durak'tı, eski bir bankacı ve paramedya yazarı, aynı zamanda kendisi konuğumuz. Bankacılık sektöründeki olumsuz gelişmeleri birlikte irdelemeye çalıştık. Önümüzdeki hafta bir başka Çalışma Yaşamı programında yeniden birlikte olmak ümidiyle hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.